Efendim, herkesin bir değirmeni vardır. Bu değirmen bazen evinde olur, bazen iş yerinde olur, bazen çarşıda, pazarda olur. Hayat da bir değirmendir. Malum değirmen bir şeyleri öğütmekle yükümlüdür. Hayat değirmeni insanın ömrünü öğütür. Bizim ömrümüzü öğüten şeyler kimlerdir, nelerdir? Herkesin kendinde saklıdır. Yapılan hiçbir iş manasız değildir. Söylenen hiçbir söz havada kalır değil. Yaptığımız hiçbir iş orada kalmış da değildir. Bunun muhakkak ahiret yurdu vardır. Her şeyin ince ince ayrı ayrı hesabı vardır. Lakin öyle bir değirmen vardır ki bu Allah'ın değirmenidir. Allah'ın değirmeni yavaş döner, ince öğütür. Farkında bile olmazsınız. Onun için karşımızdaki her insanı, hayatımıza giren her kişiyi bir değirmenin içerisinde olduğunu unutmamak lazım gelir. Sözümüze, bakışımıza, duruşumuza, en mühimi kalbimizdeki niyetlerimize dikkat etmek gerekir. İnsan niyeti kadar vardır efendim. Niyeti düzgün olanın ameli de düzgün olur, sözü de düzgün olur. Allah bizlerin niyeti ve kalbi, dili bir olan kullarından eylesin. Herkese hayırlar diliyorum.